Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Yıldız. İştirak edərlər, sizlər üçün yeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuram. Keçirmi. Möhtəşəm. Həmçinin fotoşatlarından, kadrlarından sizlər üçün özəbi video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuram. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan hər an daha kəbdar. olmak istiyorsanız kanalımıza da kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.